Herkese selam arkadaşlar. Gergin Gamer YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün C S G O House'da kasa açılımı yapacağız. Tam olarak elli dolar falan. O kadar. Yanımda konuk olarak Bayram var. Amcaoğlu. Bayram, bir selam söyle.
Evet, merhaba. Merhaba.
Biraz bağırla.
Merhaba.
Heh. Hadi başlayalım. Kasa. beş yüz on iki. Açıyorum. İlk kasam. Ya tabi biraz sitede lag var da. Neyse. Abu daha demin neden geçti lan? Aha bıçak, aha bıçak. Anam ya yapma be.
Of, o çıksaydı var ya.
Karambit çıksaydı demedi.
StatTrak karambit o bir de.
Abi karambit benim favori silahım biliyorsun ya. Açıyorum. Abi üç tane bıçak geçti ya.
dört. Başta bir daha geçti galiba.
Ay üç.
İyi bas.
Anam harbiden de bak, harbiden de kalbim kalbim ne biçim attı. Abi bir şey geçmedi ya. Bir şey aha bıçak. Aha bıçak. Abi hadi bir bıçak ver ya. Bir bıçak ya. Bu ne ya?
Ya tiki aç bakalım ya. O tiki aç.
Abi tik açıyorum. Yes diyorum. Hadi güzel bir şey çıkacak. Hadi ya. Hadi.
Bıçak geçmediğine göre bir şey gelecek galiba ya. İnşallah.
Vasili, Nitro.
Of.
Ne bu?
Nitro.
Abi kuruşluk, kuruşluk hep kuruşluk çıkıyor ya.
Hadi ya. Güzel bir şey versin.
Hadi, hadi güzel bir şey. Bu mu güzel bir şey? Bu mu güzel bir şey ya? Abi hep kuruşluk çıkıyor ya. Aha bıçak. Bıçak geçti. Bıçak geçti. Bize gele gele yirmi beş kuruşluk, elli iki kuruşluk şey çıktı.
F beş at site ya.
F beş.
Çıksın artık bir şey.
Şunu kapatıyorum. Hadi, hadi ya, hadi ya.
Bir şey çıkmadı dostlar, bir şey çıkmadı ya. Nova nedir be? Hyper Beast. Abi hep ucuz şey mi? iki lira. Bıçak bıçak. Ama bize bıçak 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 dört oldu.
Bıçak. Dört bıçak geçti. Bize gelen A W P San Leo.
Minimum var. iki dolar.
İki buçuk dolar.
Çıkmayacak. Hatta bir bok çıkmayacak. Abicim Redline gel bari ya. Redline gel bari ya. Aha beş.
Beş dolar.
Anam bu ne lan?
Dragon Lore kutusundan çıkan şey.
Bıçak geçti de. Bize bıçak. Uf, M dokuz yani.
Of. Crimson Web.
Hadi son kasaya. Hadi son kasaya. Hadi. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir şey. Hadi lütfen güzel bir şey ya. Hadi lütfen bir bıçak geçti. Hadi lütfen.
Başlangıç bıçakla.
İkinci bıçak. Ama kötü çıkacak. Kasa anahtarı. Kasa anahtarı.
Aç, sat çıkan şeyleri de.
Aa bu ne ya?
Sat hepsini.
Bıçak geçti. Kırmızılar geçiyor. Ve bize baş geliyor. Hadi.
Of.
Bize baş geliyor. İki tane arda arda bıçak. Onu son an gelsene be. Onu son an gel. Aa bu ne?
Çıkabilecek en kötü şey ya.
Bu son. Bundan sonra açamayacağım galiba. Aynen açamayacağım.
Hadi be, son kasa be.
Bıçak.
Değil değil. Bir bok çıkacak ya, ne çıkacak?
Bir kasa daha açarsın.
Açamam.
İnşallah açarsın bir tane daha da.
Açamam. Açılmayacak. Ne oluyor? Abi yedi. Ana. Bayram.
Ne oldu?
Ne ettim lan?
Sana ne çıkmıştı?
Ne çıkmıştı bana?
Sattığın şeyleri nereden görebiliyorsun?
Vallahi hiç bilmiyorum. Inventory.
What the fuck? Ne çıkardık biz?
Hiç bilmiyorum. Nereden görebiliyorum? Bir refresh edeyim mi?
Hayır hayır, refresh at, şu an çıkardın. F beşte değil, bir dakika. Prof...
Abi bok çıkmadı.
Ha? Abi biz ne çıkardık?
Ne bileyim ben?
Aç kasada devam et ya, devam et.
Aynen. Bukta kalmış. Refresh.
Buga girdi.
Buga girdi ya.
Coin flip yap. Ya da slot oyna. yüz yüz.
Abi bir şey çıkmadı ya. Bunu kazandırmıyor.
seksen beş bas oraya. Coin flip'e seksen beş bas, çıkarırsan sandık açarsın bir tane daha.
Yok değil.
Bas seksen beş.
Dur evvel sıfırlık bir deneyim. Bana çıkacak bak. Dedim ben.
Bir daha dene. Kaybedene kadar dene. Tamam. seksen beş bas. İnşallah kazanırsın. Helal. Aç bir tane sandık.
Çıkmayacak. Bir şey çıkmayacak.
Lütfen ya. Hiçbir şey geçmedi. Hadi lütfen bir şey ver. Hiçbir şey geçmedi.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey geçmedi ya.
Hiçbir şey.
Ya lanet olsun ya. Bu ne?
iki liralık şey çıktı.
İki buçuk dolar çıktı. Bas hepsini slota ya. Sat hepsini slota bas.
üç yüz gibi giren direkt.
Hayır hayır. yüz yüz gir. yüz yüz gir.
Gelmez bu.
Hadi. Hadi. Süper.
Aynen.
beş yüz gel. Sat onu hemen. Sat sat sat. Hemen bir kasa daha aç.
beş yüz geldi, dört yüz yetmiş beş veriyor. Nasıl iş bu?
Aynen.
Açıyorum.
Aç.
Ama açıyorum ama açıyorum ya. <clears throat>
Bıçakla başladı.
Hep şey kötü şey. Aha.
İki bıçak arka arkaya. Son anda vermez. Şimdi ver.
Ay, yetmiş yedi kuruş. yetmiş yedi kuruş. İki.
İki buçuk dolar. Bas gene slota satıp. Yüz yüz. Hatta heh.
Çıkmayacak bir şey. Çıkmayacak. Çıktı. yüz. <laughs>
Bastığımızı aldık geri.
Ha çıkar çıkar.
Çıktı. <laughs>
Çıkar mı? Çıkmaz. Çıkar mı?
Çıkar. Gene aynı şeyi bastık. Aynı şeyi aldık. doksan beş doksan beş. Daha zarar. Aç bir kasada.
Bukta kaldı oğlum.
O. Gene bukta kaldı aynen. Denesen bakalım gene de. Aha.
Nasıl?
Yarısını bas. Slota yarısını bas. Ya da direkt full, full coin, coin, coin flip, flip yap. iki yüz yetmiş dördü bas. Çıkarsa bir kasa daha açarsın.
Çıkmaz oğlum.
Sen dene ya bir. Hepsini coin flip'e bas.
Niye ilk ben? Niye ilk ben? Niye ikinci de ben?
Bak. Bir kez daha kaybet, ondan sonra bas. Bir daha kaybet.
Sonra da C S G O House. Aynen.
Bas şimdi. Hadi inşallah kazanırsın.
Gelmeyecek. Geldi.
Hadi bir kasada. Yeter artık, o kadar zorladın ya. Bir ver, bir şey ver ya.
Bunsuz yapacağım ya. Bu beni bitirdi.
Abi millete bıçak düşüyor, silah düşüyor.
Arka arkaya üç dört bıçak veriyor.
Bize ise baş. Abi, abi durdu. Durdu. Abi, bayram, bayram. Yes, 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 yes. Bayram, bayram hayal değil değil mi bu?
Tamam. Dur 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 dur. Şükrü dur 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 sakin ol.
Bayram hayal değil değil mi bu?
Hayır hayır değil, tamam sakin ol. Hayırlı olsun hadi. Gel.
Dur dur, bıçak kazandım, bıçak, bıçak.
Şükrü. Tamam kontinde. Şükrü kontinde.
Uf, uf.
Kontinde. Sat o bıçağı, kendi istediğin bıçağını al artık.
Yok oğlum iyi bu, iyi bu iyi. Hissi. Uf, uf. Shadow Dagger'ımı sattım. Shadow Dagger'ımı sattım. Çıkmayacaktı, çıkmayacaktı. Sonunda çıkardım, sonunda, sonunda. Nasıl çıktı lan bu? Nasıl çıktı bu?
Ve parayı slota bassaydın çıkmıyordu Şükrü.
Of, of.
Coin flip yaptık, çıkardık. Markete girsene Şükrü. Senin coin doksan bin coin'in dokuz bin coin'in neler alınıyormuş bak bakalım.
Tamam videoyu bitirem ya.
Videoyu bitir.
Aynen. Abi heyecan. <laughs> Abi sakin. Sakin ya. Neyse arkadaşlar. Benden bu kadar. Yorum atıp abone olup abone olmayı unutmayın. Böyle serilerin gelmesi için yorum atmayı unutmayın. Beğendiyseniz de like, like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. İyi oyunlar. Görüşürüz.